Değerli Rumeli T V izleyenleri, evet bizler bugün Sultangazi'deyiz. Sizlere Sultangazi Kurban Satış Merkezi'nden seslendik. dört yüze yakın kurban satış çadırının olduğu noktada modern tesisten seslendik. Şu anda yedi yıldızlı hem pazar yeri hem çok amaçlı bir e, merkezin e, olduğu noktadayız. Yanımızda Sultangazi Belediye Başkanımız Cahit Altunay var. Öncelikle başkanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Bu vesileyle vatandaşlarımızın Kurban Bayramı'nı da kutluyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Neden yedi yıldızlı ve burada şu anda ne yapılıyor? Sizlerden dinleyelim.
Biraz evvel sanıyorum kurban kesim ve satış alanımızı gezdiniz. Oradan görüntüler verdiniz. Şimdi aslında görülmesi gereken en önemli noktadayız. Bizim daha yola çıkarken vatandaşımıza verdiğimiz çok önemli bir söz var. Dedik ki artık bu sokaklarda pazarların kalkması lazım. Ve bunlara uygun alanlar tespit edip mülkiyet sorunlarını çözeceğiz. Daha sonra da güzel bir konsept yaparak vatandaşımıza artık kapalı mekanlarda alışveriş yaptıracağız. Bunu yaparken de bizim pazarcı esnafımız da rahat edecek. İnanın onlar yazın sıcaktan, kışın da o yağmur ve karda çektikleri sıkıntıdan biz son derece mutsuz oluyoruz. Dolayısıyla onları da burada güvenlikli bir ortama, temiz bir ortama taşımak ama öyle bir şey yapalım ki sadece pazarcı ve pazarlık yapacak esnafımızı ve vatandaşımızı mı rahatlatmak olsun? Bu mekanlar değerli mekanlardır. Çünkü İstanbul'da yer sorunu çok büyük bir problemdir. Ciddi külfet gerektirir. İşte bu yerleri biz temin ederken öyle bir tesis yapalım ki çok amaçlı kullanalım. Ve biz onlara yüklediğimiz fonksiyonları tek tek yazdık. Böylece yedi tane önemli fonksiyon yükledik ve onun içinde buraları yedi yıldız dedik. Bu yıldızlardan bir tanesi de kurban kesim alanı olma özelliğidir. İşte şu anda gördüğümüz çalışma her şey bu kurban kesimine hazırlanıyor. Yani bu bir mahalle, Sultan Çiftliği mahallesindeyiz. Her mahalle için aynı tesisi düşünüyoruz. Yola çıkarken bunu sözünü verdik ama süresi tabii ki bütçeyle orantılı bir şey. Şu anda e, iki tanesi yılbaşına kadar bitiyor. Birincisi bu, ikincisi de İsmet Paşa mahallemizdeki tesis. Üçüncüsünün de ellinci yılda temelini attık. Şu anda hızla çalışma devam ediyor. Ve devam ediyoruz. Bunlar yapılırken Uğur Mumcu'da, Cebeci'de, Esentepe'de, Yunus Emre'de ve diğer mahallelerde aynı çalışmayı gerçekleştiriyoruz. Şimdi mülkiyet sorunlarını çözüyoruz. Projelerini yapıyoruz. Ondan sonra da aynı tesisleri orada inşa edeceğiz. Böylece o verdiğimiz sözü yerine getirmiş olacağız. Bu İstanbul'da bir ilk. Çünkü hakikaten biz bir tesisi yaparken içindeki tahtayı satalım da yapalım anlayışında olmadık. Maksat hasıl olması için sokaktaki pazarı kaldırmak için yapıyoruz. İşte o zaman burada vatandaşa yönelik çok önemli bir hizmeti hayata geçirmiş oluyoruz. Ben en önemli şu anda kurban arifesinde olduğumuz için bu kesimle ilgili bir, birkaç şey söylemek istiyorum. Bakın burada hayvanlarımız Kurban Bayramı'ndan bir gün veya iki gün evvel şu andan itibaren getirilecek şekilde hazırlanıyor. Yarın öğleye kadar burası bitiyor.
Buradaki hazırlık şu, bu monoray sistemi buraya kuruluyor. Calaskarlar şimdi yarın vinçle takılacak ve hayvanlarımızın girdiği kapıdan itibaren kesim noktasına kadar, hatta kesim demiyorum, dış kapıya kadar kıyma vaziyetinde çıkarabileceğiz. Yani kuşbaşı istiyorsa kuşbaşı, kıyma istiyorsa kıyma, parçalı istiyorsa parçalı şekilde olacak biçimde bunun e, tasarımını gerçekleştirdik. Şu anda ilk denememizi yapacağız. Bu Kurban Bayramı'nda ilk defa burada kesim gerçekleşecek. İnşaatımız henüz tamamlanmamasına rağmen kurban kesimi için hazır hale geldi. Dolayısıyla burada bu sene üç farklı noktada bu kesimler gerçekleşiyor ve seri bir kesim oluyor. Normal yerlerde, çadırda veyahut da işte konteynerlerde olan kesimin en az üç dört katı kesebiliyorsunuz. Neden? Sistem ona göre hazırlanmış. Ee, hayvanın öyle dört beş kişi yatırmaya bile gerek yok. Burada sistem her şey geliyor, hayvan kendisi kafese giriyor. O e, devirme kabininden direkt bıçak altına yatmış oluyor. Fazla bir zorlama olmadan her şeyi sistem hazırlamış. O kesimden sonra yüzüm yeri ayrı, işte calaskarla kaldırılıyor, parçalanma noktaları ayrı ve en sonunda kuşbaşı kıyma olacak şekilde de vatandaşa teslim edilecek. Dolayısıyla bu tesis bu sene ilk olarak deneniyor Sultan Gazi'mizde. İnşallah muvaffak olacağımız kanaatindeyim. Vatandaşlarımız büyük bir kısmı burayı bilmiyor. Ee, çünkü ilk deneme olduğundan dolayı da bütün yükü buraya vermedik. Ama daha sonra önümüzdeki kurbanda mesela bu üç noktada bu gerçekleşecek ve çok farklı bir yerde bugün bir sistemi çalıştırıyorsak o zaman üç sistem çalışacak. üç noktada dokuz sistem, belki de Sultan Gazi'de satılan kurbanların tamamı burada kesilebilecek.
Ne güzel.
Dolayısıyla çözüm kökten önümüzdeki yıl e, gerçekleşmiş olacak. Bu sene bu bir denemedir. Yine mevcut satış noktamızda kesim yerlerimiz var, konteynerlarımız var. E, orada karantina çadırından efendim e, duşuna kadar, V C'sine kadar, mescidine kadar e, her şey düşünüldü. Orada biraz önce de gördünüz. Burada da kesimle ilgili kolaylıkları sağlıyoruz. Güvenlik sistemimiz şu andan itibaren buraya, bu akşamdan itibaren giriyor. Güvenlik ekiplerimiz. Yine temizlik ekibimiz ona göre hazırlanıyor. İnşallah bayramda sorunsuz bir şekilde en güzel kesimi burada rahatça geçirme kanaatindeyiz. Şu anda bunun hazırlıkları da gördüğünüz gibi hızla devam ediyor.
Devam ediyor yoğun bir personelle.
Evet.
Ee, şimdi pazar, canlı pazar yerinden bahsettiniz. Orayla ilgili esnaflarla konuştuk. Ee, çok memnunlar. Geçen sene gelenler bu sene daha hevesli gelmiş ve birçoğunun hayvanı bitmiş. Sizler neler söyleyeceksiniz bölgenizdeki e, canlı büyük hayvan pazarı ile ilgili?
Tabii biz burada Avrupa yakasının en büyük satış merkezine sahibiz. Ee, büyükbaş hayvanların da ağırlıkta olduğu bir merkezdeyiz. Aslında burada şunu söylememde fayda var.
E, ben gelen hayvan sayısına bakıyorum ve bundan sonraki satılacaklarla birlikte yaklaşık yirmi bin baş büyükbaş hayvan satılıyor. Bunların her birinin beş altı bin liradan hesabı yapılırsa yani burada yüz yüz yirmi milyon gibi bir ekonomik pazar oluşuyor. Dolayısıyla bunların kesim ücretleri de hariç. Yani bu kesimden dolayı da birçok kasaplarımız veya bu kesimi üstlenen vakıflarımız e, onlar da bugünü hararetle bekliyor. Dolayısıyla yüz yüz yirmi milyonluk bir ekonomik pazarın döndüğü bir noktadan bahsediyoruz. Buradaki hizmet e, geçen sene başladı. Daha kurban bittiği gün başlıyor. Bugüne kadar bununla ilgili gerekli çalışmayı yapıyoruz. Ama inanıyorum ki her sene bir öncekinden daha güzel bir hizmet ortaya çıkıyor. Gerek çadırlarımızdaki düzen, intizam, gerek çevre yollarının genişliği ve rahatlığı, emniyet şeridinin oluşu, orada e, ambulansının, itfaiyesinin hazır bulunuşu, e, veteriner hekimlerimizden diğer yardımcı personele kadar, güvenliğinden zabıtasına ve temizlik ekibine kadar her şey burada hizmetçi konumunda. Dolayısıyla her şey vatandaşımızın rahatlığı ve gelen kurbancı arkadaşlarımızın satışının kolaylığı için tasarlandı. Belediye olarak bu hizmeti vermekten son derece mutluyuz. Ve Sultangazi bugüne kadar da bu tür satışları bu alanlarda gerçekleştirdi ama bugün en kalitesini yapmanın huzurundayız. Aynı zamanda biz bunun kesiminin de ne kadar sıkıntı olduğunu biliyoruz. Vatandaşımız boş arsada, tarlada, sağda solda bu kesimleri yaparken istemediğimiz görüntüler ortaya çıkıyor. İstemediğimiz kokular etrafa yayılıyor. İşte şu anda burada biraz sonra çukurları size gösterebilirim. Kestikten sonra işkembeler hemen altta bulunduğu yerden salınıyor. Altta depoya ya da hemen bekleyen kamyonun kasasına düşüyor. Böylece anında buradan o yük kalkıyor. Yani akşama beklenmiyor. Sistem her şey ona göre hazırlanmış. Dolayısıyla bu kesim noktasında yedi yıldızdan ikisini saydık. Dedik ki bir tanesi pazar, bir tanesi kurban kesim yeri olma özelliği. Diğerlerine biz bu alanların üzerini de yeşil alan olarak yapıyoruz. Yani park alanı. Vatandaşımızın rahatlıkla gelip ailece oturabileceği mekanlar olarak üretiyoruz. Küçük ağaç tipleri, çimler, çiçekler, laleler burada görülecek ve bununla beraber lokantasında, çay ocağında da hizmet alıp vatandaşlarımız akşam keyfini yaşayabilecekler. Bir üçüncüsü park olma özelliği. Dördüncüsü ne? Her mahalleye lazım olan aile sağlığı merkezi. Burada her şey tasarlandı. Aile sağlığı merkezi de gereği kadar büyüklükte var. Diğeri etüt merkezi. Çocuklarımıza ilave ders imkanı verecek veyahut da işte bilgi amaçlı her türlü edinimi sağlayacak bir hizmet de etüt merkezinde gerçekleşecek. Bunun yabancı dilden farklı noktalara kadar e, her türlü eğitimi veriyoruz. Ve imkanı olmayan öğrencilere ücretsiz sağlanıyor. Etüt merkezi oluşta bu. Yine her mahalle için tasarlandı bu. Efendim bir başka özelliğine vatandaşın bizden sıkça talep ettiği İSMEK.
Biz bunu belediye olarak zaten yapıyoruz. Yani bilgi evi olarak bunu veriyoruz. E, meslek edindirme kursları olarak şu anda on beş dalda veriyoruz. Ama İSMEK'in iki yüz elli dalda branşı var. Bizim veremediklerimizi de İSMEK'te tedarik etsin dedik. Böylece büyükşehir ilçe kaynaşmasını ilçeye yansıtmış oluyoruz. İSMEK özelliği var. Efendim bir özellik daha var. Nedir? Hiç kimsenin hesaba katmadığı ama her mahallede olması gereken ne o? Deprem zamanı Allah vermesin sığınak yeridir. Burada ısınma sistemi var. Burada asansör sistemi var. Burada her türlü barınma ihtiyacını karşılayacak e, fonksiyonlar düşünüldü ve konuldu. Dolayısıyla böyle bir durumda mahallenin toplanma merkezi özelliğini burada koruyoruz. Bir başka özellik otopark ihtiyacı. Mahallede sokakta bıraktığımız araçları artık biz burada ne yapacağız? Ee, çok iki saat ücretsiz diyeceğiz. Belki diğer saatlerde günlüğüne bir lira gibi sembolik bir rakam koyacağız. Maksadımız ne? Kullanılsın. Maksadımız sokaktaki araç buraya gelsin, rahat bir nefes alalım. Trafik sorununa da bir çözüm katkımız olsun. İsteğimiz bu. Onun için bunu saydığımızda lokantasında çay ocağında yediği de geçiyor. Ama yedi önemli özelliğin en önemlisi pazar olması, kurban kesim yeri olması, aile sağlığı merkezi, İSMEK'in ve etüt merkezlerinin bulunması ve Allah vermesin deprem zamanı sığınak yeri olma özelliğini koruması. İşte bu yeşil alanıyla, parkıyla tam bir kompleks. Buna bir taraftan girdiğinizde bir hizmet görürsünüz. Otopark görürsünüz, kurban kesim yeri, pazar alanı. Ama kodlu yerleri seçtik. Diğer taraftan girdiğinizde sadece o sosyal faaliyetleri görürsünüz.
Ne güzel.
Yani bu boşluğu da görmeyeceksiniz. Üstte neyi göreceksiniz? Parkta oturan insanları, etüt merkezini, aile sağlığı merkezini. Bunları bir yere topladık. Böylece farklı iki noktadan girişle vatandaşa çok güzel bir hizmeti sunduğumuz kanaatindeyim.
Başkanım, son olarak da Sultan Gazililer başta olmak üzere tüm Trakya ve Balkanlara Kurban Bayramı mesajınızı alalım.
Vatandaşlarımızın iki dini bayramımıza gösterdiği büyük özen var. İnsanlar memleketlerine gitmek ister. Ailelerine, görmediği dostlarına, akrabalarına kavuşmak ister. Allah yollarını açık etsin. Kazasız belasız gidip gelmelerini Cenab-ı Hak nasip etsin diyorum. Burada kalan vatandaşlarımıza da rahat bir kurban bayramı yaşatmak için kent ormanlarımız hizmetinde piknik yapabilirler. Orada çocuklarımız spor yapabilirler. Yine faytonlarımızdan, atlarımızdan yararlanabilirler. Bunu da seferber ediyoruz. İlçede de en güzel hizmeti vermek için biz buradayız. Ben bütün vatandaşlarımın bayramlarını kutluyorum. Allah nice bayramlara sağlık içinde eriştirsin diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.